Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir başarım göreviyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, kutlama koleksiyonu başarım görevini göstereceğim arkadaşlar. Nedir bu kutlama koleksiyonu başarım görevi? Hemen şöyle göstereyim. Ben tabi bunu bitirdim. Arkadaşlar bu P U B G'nin başladığından beri e, yani altı yıllık e, yıl dönümü e, için özel bir ünvan yapmışlar. Tabi buradan otuz, kırk, elli başarım görevi de alabiliyorsunuz. E, bunun dışında ekstradan bu görevi tamamen bitirdiğinizde bir ünvanla kazanıyorsunuz. Bu ünvan nedir? Bunu da hemen göstereyim. Arkadaşlar benim ünvanları gösteriyorum. Altı kuşak ünvanı veriyor ve gayet de çok güzel gözüküyor bu ünvan. Yani kullanabilirsiniz. Geçelim bu görevi, başarım görevini nasıl tamamlarız, nasıl yaparız onu göstereyim. Arkadaşlar ana sayfada Mecha Füzyon'una tıklıyoruz. Sol altta, yani haritanın üstünde. Burada arkadaşlar birkaç taktiğini göstereceğim. Yani bu görevi başarabilmek için birkaç yolları var. Yani burada şöyle göstereyim. Sürüm oynayışına tıklıyoruz. Burada yine altta, sol altta öğeler yazıyor. Öğelere tıklıyoruz. Öğelere tıkladığımızda buradaki e, bizde eksik olan kupaları tamamlayabilmemiz için önce o kupaya tıklayalım. Sonra arkadaşlar burada tabii e, şöyle bir şey gösterecek size. Atıyorum bak, çelik hazineden örnek veriyorum. Buraya tıklıyoruz. Kilidi aç yazıyor. Kilidi açmaya tıkladıktan sonra burada sizden belirli miktarda hazine parası isteyecektir. Hazine parasını nereden alabiliriz? Hazine parasını arkadaşlar etkinlik dükkanından buradan hazine parasını satın alıyoruz. O şekilde bu kilidi açıyoruz. Eğer kilidi açamıyorsanız tekrar öğelere geliyoruz. Burada arkadaşlar bu görevi tamamlamış sizin arkadaşınız varsa veya bir tanıdığınız varsa size burada gelip e, kilit açma izni hediye ettiği bir özellik koymuşlar buraya. Nerede bu? Sol altta yine. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Burada göndere tıklıyoruz. Yani üç hakkım var. Ben tabii birkaç tanesini gönderdim. Burada kendi <clears throat> arkadaşınızdan tabii rica ediyorsunuz. O size buradan gönderip kolay bir şekilde bu görevi tamamlayabilirsiniz. Eksikleriniz varsa. Bunun dışında arkadaşlar e, tabii artık her sezon yeni bir kupa geliyor. Burada ekstradan e, kazanabileceğimiz ödüller de var. Çelik hazineye giriyoruz arkadaşlar. Bu sezona, bu sezonda olduğumuz için, yani çelik hazine sezonunda olduğumuz için normalde iki yüz hazine parası isterken yüz hazine parası istiyor. Bu sezon bittikten sonra iki yüz hazine parası olarak biz satın alacağız. Benim ne kadar var? elli hazine param var. Şimdi arkadaşlar buradan etkinlik dükkanına geliyorum. elli tane hazine parası satın alıyorum.
Şöyle göstereyim. elli tane satın aldım. Tekrar sürüm oynayışı öğelere giriyorum. Çelik hazineye tıklıyorum. Buradan yüz hazine parasını satın aldım. Bunu da göster diyorum. Yani sergiliyor. Buradan arkadaşlar ek avantajlar yazıyor burada. Nedir bu ek avantajlar? Arkadaşlar eğer ev yapıyorsanız, ev seviyesi kasıyorsanız burada e, ev dekorasyonu yani e, ev eşyası alıyorsunuz. Yani bu e, kupanın ev eşyasını alıp eve yerleştiriyorsanız bu size ne kazandırıyor? Ev refah değeri puanı kazandırıyor. Bunu da açmak için yine elli hazine parası istiyor. Onunla satın alalım. Tekrar geri yapıyorum. Etkinlik dükkanı. Ondan sonra buradan elli tane satın alıyorum. Satın almam tamamlandı. Sürüm oynayışı, öğeler, çelik hazine. Buradan elli hazine parasıyla ev eşyası, ev dekorasyonu eşyasını da satın almış oluyorum. Bunun dışında görev burada başarılı oluyor. Arkadaşlar burada tema e, parasını paranız varsa buradan yine farklı ödüller de alabiliyorsunuz. E, ben buraları aldım çoğunu. Bir bu kaldı. Bu da tabii avatar. Diğerleri arkadaşlar e, süreli olduğu için bunları satın almıyorum. Arkadaşlar en kötü ihtimalle e, hiçbir arkadaşınız yoksa ve e, alamıyorsanız burada e, bin iki yüz tema parası biriktirerek eksik olan kupalarınızı bu şekilde tamamlayabilirsiniz. En kötü ihtimalle tabii ki de. Bu da bir ufak bilgi olsun. Arkadaşlar ev eşyası da bu şekilde, yani yirmi e, refah puan değeri veriyor. Ev refah puanı değeri. Çok iyi arkadaşlar. elli hazine parasıyla bunu bu şekilde evimizin köşesine yerleştirebiliriz. Arkadaşlar video sonuna doğru geliyoruz. Ee, benden çekmemi istediğiniz başarım görevi varsa bunu bana arkadaşlar yorumlarda belirtin. Ve videolarımı beğeniyorsanız beğeni atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.